Merhabalar, Hanımın El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tutkal çivili kasnak modelini yapımını anlatmak istiyorum. Bunu yaparken bu kasnağa ihtiyacımız var. Ve bu modeli yapacağım bugün sizlere. Daha önce peçete modelinin sessiz yazılı anlatımını göstermiştim. Bugün ise anlatmak istedim. Daha iyi olacağını düşündüm. Bu şekilde. Bunu yapmak için bu peçeteyi görmüş olduğunuz bu 9 kat kaplanın ipliği var. Çok güzel, ben sürekli kullanıyorum. Bunu kullanacağım. Gördüğünüz gibi bu inciyi. Arpa. Ben arpa diye biliyorum bunu. Ve bu şekilde 8 milimlik inci var. Onu kullanacağım göbek kısımlarına. Ve bu ithal sıralı bu taş var. Bunu kullanacağım. Bunun adı yani bu. Ve gördüğünüz gibi kasnağımı. Şimdi ben size bunun sarımını anlatmak istiyorum öncelikle. Önce şu şekilde bir düğüm atıyorum. Elimden geldiğince kısa bir video yapmaya çalışacağım. Şu şekilde çiviye takıyoruz. Bir dakika. Şöyle yapayım daha net bir şekilde anlaşılsın. Şu şekilde çiviye taktım. Bakın. Sıkı değil. Ve çiviye taktıktan sonra şu şekilde bakın. İlk çiviye çeviriyoruz ve diğer çivinin ters yönünden. Bu şekil. Bunun gelince şu şekilde, bunu bu şeklinde. Bunu yaparken ne çok sıkı ne çok gevşek olmalı. Çünkü arka tarafına tutkal attığımız zaman çok sıkı olunca bu sefer ipler çok kendini geriyor. Çok da yaptığımız zaman bu sefer de çok yumuşak olur hani. İstediğimiz şekli alamayız. Bu şekilde sarıyoruz. Biraz hızlı yapacağım ben. Şu kısmı bitirdikten sonra bu tarafı şöyle çevirelim. Daha net şekilde. Şöyle diğerine yaptığımız gibi bu şekil yapıyoruz.
Şunu şöyle alalım makasımızı. Bu kasnaklar benim rahat 10 senelik kasnaklarım. Yani çok kullanılmış. Biraz yıpranmışlık olabilir. Ve diğer tarafa geldim şu anda. Gördüğünüz gibi. Tekrardan şu şekilde yavaşça size gösteriyorum. İpliğinizi yere kattığınız zaman daha rahat olur. Çünkü yanınıza kattığınız zaman bu sefer zor oluyor. Yere katınca daha rahat, iplik açılınca siz daha rahat sararsınız. İplik elimizi tutmazsak işte böyle çivilere sarılıyor. Normalde yaparken çok kolay ama video çekiminde insan istemsizce el ayağına karışıyor bunu yaparken. Evet, bunu yaptıktan sonra sonuncu yere, şu kısma geldik ve ipliğimizi nasıl keseceğimizi anlatayım ben size. Bunu ben şu şekil çevirip iki sefer ve kesiyorum. Biraz kısa kestim. Kısa kestiğim için ben tekrar çözdüm ve düğüm attım buraya. Ve şu şekilde bir, iki sefer, pardon, bir sefer buraya çeviriyorum ve şu kısma çeviriyorum diğer çiviye.
Kestikten sonra şu şekilde bakın. Şu ipliği şuradan tutup şu ipin ucunu şunun içinden geçiriyorum iyice. Şöyle yapıyorum ki daha sağlam olsun. İyice çekiyorum. Şu kısım hani çözülmesin diye daha rahat. Bir tane daha yapacağım aynısından şu şekilde. Burasının böyle olması sorun değil çünkü nasıl olsa kestiğimiz için hani orada sorun, peçetede kötü görünmüyor. Peçeteyle bir alakası yok yani. Bu sadece sağlamlaşsın diye. Peçetemiz çözülmesin diye. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu kısmını, şu yaptığım yerleri iyice bakın yakından göstereyim. Şunlar iyice tahtayla, iplik tahtayla birebir temas edecek. Şu şekil olmayacak bakın. Şu boşluk. Şu boşluk olduğu zaman olmuyor. O yüzden şu kısımda ipliklerin arasında mesafe oluyor. Tutkalla tam iplik yani yapışmıyor. Bu da peçeteniz hemen birbirinden ayrılır. Bakın. Böyle de yaparsak gördüğünüz gibi. Bunu yaptıktan sonra kasnağımızı ters çeviriyoruz ve boncuğumuz, tutkalımız var. Tutkalımızla şu arka kısmın her birleşim yerine, ben biraz indireyim. Her birleşim yerine şu kısımlara bakın. Şu kısımlara tek tek küçük küçük tutkal yapıyorum. Yıldızın oluştuğu yerlere. Bunu yapmamın nedeni ise arka tarafını sağlamlaştırıyorum ki hani peçetemiz bittikten sonra daha sağlam oluyor. Arka taraftan iplikler açılmıyor. Ben kendime de yaptım. Sipariş isteyen insanlara da böyle yaptığım zaman daha sağlam oluyor ve memnuniyet daha çok çoğalıyor. Hem ben içim rahat ediyor onlara karşı. Daha iyi, yani nasıl söyleyeyim, işimi daha iyi yaptığım için.
Kullandığım tutkal ise boncuk tutkalı, şeffaf tutkaldır. Koku yapmayan. Koku yapmayanın kullanmamın nedeni hem kendim için hem de çocuklarım olduğu için kokularından, tutkalın kokusundan rahatsız olmamalarını isterim. Biliyorsunuz ki kimyasal bir madde olduğu için kendimiz de çocuklarımız için de ciğerlerimize çok fazla zarar vermemesini istemeyiz. Bu şekilde tüm peçetenin arka kısmını tutkallıyoruz. Evet, sonuncu yıldızın ucunu yapıyorum şu anda. Yaptığım tutkalları, attığım tutkallar çok küçük bakın. Çok büyük değil, öyle küçük küçük oluyor ki tam tutsun diye. Şimdi bu bittikten sonra ben size boncuğu döşeyeceğim. Şu kısımları bakın. Şunları. Şu araları nasıl döşeyeceğimi anlatacağım. Elime boncuğumu alıyorum. Ve şu görmüş olduğunuz şu kısma bakın. Baklava şeklinde. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Tutkallar damlatıyorum. Boncuk boyutunda. Bu şekilde. Ve bunu yaptıktan sonra şu şekil bakın. Bu şekilde. Ya bunu yaparken eliniz de kirleniyor. Çünkü tutkal değiyor bu şekilde. Boncukların uç kısımları şu baklavaların tam ortasına geliyor. Bakın şu şekilde. Daha düzgün duruyor. Yani eğri durmuyor. Bir dakika. Şu kısım kalktığı için işte demek istediğim buydu. Boncuklar da sabit durmaz bu öyle olursa.
Yani sabır gerektiren bir iş. İncelik, ince iş. Bakın bu şekilde oluyor. Ve arasına, şu kısmına tam bakın orta kısmı. Yıldızların o üçgen kısmının tam başlangıç noktaları var ya, oraya. Şu şekilde bakın. Böyle yaparsam daha iyi anlarsınız. Şu şekilde arpa boncuk katıyorum ve orta kısmına şu gördüğünüz 8 milimlik inciyi ortaya katıyorum. Şuraya da aynısını yapacağım. İnciyi kattım. 2 tane de arpa boncuk katıyorum. Ve bu şekilde şunlar, şu baklava diliminin aynısından arpa boncukları şu uca, şuraya, şuraya ve her bir yıldızın uç kısmına yapıyorum. Bir de size şöyle, hani bunu yapmamın nedeni ise şu orta kısmı, bu şekilde orta kısmı buluyoruz bakın. Şunun ikisinin tam ortası, bir tane inci katıyoruz ortaya. Bu şekilde. Bunu yaptığımız zaman daha çabuk orta kısmını bulup inci yerleştirebiliriz. Ve sonuncu baklavanın yapımını anlatıyorum. Evet, bu bittikten sonra şimdi şunu orta kısımdaki şu şeridin kesimini göstereceğim ve yapıştırılmasını. Gördüğünüz gibi bu sıra taşı kullanıyorum. Bu sıralı taşı kullanırken böyle yarım metre kadar keseceğim şimdilik ben sizin için. Bakın.
Bu makası kullanmamın nedeni yaprakların yapımında çok rahat oluyor. Çok rahat bir şekilde kullandığım için yapıyorum. Şimdi böyle dümdüz kesiyoruz. Evet, bunu kestikten sonra şu şekil bakın. Tam nasıl göstereyim şöyle. Şu inci boncuğun şu kısmındaki iplik var ya, oynattığım iplik. O kısmın üstüne bu şekilde bir tane taş geldikten sonra şu kısma kadar. Bakın şuraya kadar değil. Şu bitim noktası var ya, şu tutkalın olduğu yer. Şuraya kadar bir tane boş bu şekilde şuradan kesiyoruz. Ve kestikten sonra o şeridin üstünden şöyle tam orta kısmından her bir birleşim yerine birer damla tutkal döküyorum. Ve bu şekilde yapıştırıyorum. Bu şekilde oluyor. Ve tekrar diğer dalını yapmak için tekrar ölçüyorum ama bunu yapmak için şeridi komple kestim. Boydan boya daha kolay olsun diye. Bu şekilde yaptıktan sonra daha kolay olsun istiyorsanız eğer ben mesela şöyle yapıyorum. Şunu alıyorum, onun boyunda bu şekilde 6 tane kesiyorum. Tekrardan kesiyorum bu şekilde. Dalları yaptıktan sonra ve geldik motif, yavaş yavaş modelimiz ortaya çıkmaya başlıyor. Ve en zor yere geldik. Şu dalların yapımına. Biraz videomuz uzun oluyor ama kusuruma bakmayın. Şu yaprakların yapımını anlatacağım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi sıralı taşım 5 sıra kestim. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu böyle uzunlamasına kesiyorum. Böyle kesmemin nedeni daha rahat. Hani karıştırmayız yaprakları yaparken. Evet, bunu kestikten sonra şu şekilde bakın. Öncelikle şuradan bakın. Birinci basamaktan merdiven çıkar gibi kesiyoruz. Bakın.
Çok yakından da çekince bulanıyor. Bakın şu şekil yaptık uç kısmını, bak bu. Ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıra taşı geldikten sonra tekrar merdiven gibi kesiyoruz. Biraz uzaktan yapacağım çünkü siz daha net görün diye. Bu şekil. Aradaki ipleri tek tek. Şimdi video olduğu için biraz şey yapıyorum ama normalde elim alıştığı için daha seri kesiyorum. Bakın şu şekil model yaprak ortaya çıkıyor. Şöyle. Şu kısma düşünün. Tekrar göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Boncuğun tam dibindeki ipliği kesiyoruz. Ve yanındaki bir aşağı bir yan. Bir yukarı bir yan, pardon. Bir yukarı bir yan. Şu şekilde. Bakın kestim ya. Ve tekrardan şu şekilde ve şurayı. Bu şekil. Bu şekilde kesiyoruz. Evet. Kestikten sonra gördüğünüz gibi şimdi yapıştırmasını göstereceğim size. Öncelikle şu kısma kadar geldiği için bu şekilde önce bir düz tutkal yapıyorum. Şu aralara da yapıyorum tekrar. Bu tutkalın şeffaf olmasının avantajı değdiği zaman, kuruduğu zaman hani beyaz görünmüyor, leke yapmıyor. O yönden çok iyi. Hani bazen taşırabiliyoruz ya. O yüzden bu şekilde oluyor. Her bir orta kısma birer tane yapıyoruz. Toplamda 6 tane oluyor. Bu şekilde. Her tarafını tutkallamamın nedeni kalkmasın diye. Daha sağlam olsun. Ben bu işi severek yapıyorum. Ve gerçekten bir insan bir işi seviyorsa o iş her zaman daha güzel oluyor. Sıkılmıyorsun da yaparken.
Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hanımın El İşleri. Hani göründüğü gibi değil gerçekten. İnsan çekerken gerçekten çok zorlanıyor. <laughs> Ve sonuncu yaprağı da yapıştırdıktan sonra şimdi şu kısmın yapraklarını yapıştırmayı anlatacağım. Gördüğünüz gibi şöyle yaklaştırayım. Şu. Şunları. Bunları yaptık ve şunları yapacağız. Şuraya kadar tutkallıyoruz. Şurayı tutkallıyoruz. Şu araları iplikleri. Şurayı tutkallıyorum. Şu arayı da tutkallıyorum ve şurayı da. Bu şekilde tam eşit geliyor. Ve boncuğumuzun her tarafı tutkal oluyor. Tekrardan şu kısma kadar tutkal döküyorum. Şunu şuraya kadar. Evet, bu şekilde her tarafı tutkal oluyor. Bu tutkallar beyaz görünüyor ama belli bir zaman kuruduktan sonra öyle görünmüyor. Yani bu kötü görünüm olmuyor. Şu kısma böyle bakın W şeklini oluşturuyor. Dağ gibi. Bu şekilde, bu şekilde bir uzun, kısa, bir daha uzun. Şu şekilde oluyor. Ve Bu şekil tüm dalları yaprak yapacağız. Şimdi de sizlere tutkalının atımını anlatmak istiyorum. Bu şekilde tüm işlemler bittikten sonra bu şekil küçük küçük her birleşim yerine birer tane küçük boy tutkal atıyoruz.